Dün hiç beklenmedik bir mağlubiyet İstanbulspor AŞ karşısında. Takım da iyi futbol oynamadı. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Yani daha ilk maçlarda bunları söylemek çok yanlış olur. Takımın biliyorsunuz yarıdan fazlası oynayan topçularımız da yeni çocuklar. Bunu daha birinci, ikinci maçta, üçüncü maçta söylememiz çok yanlış olur. Daha iyiye gideceğimizi daha önce de söylemiştim. Tabii böyle kazalarımız da olacak muhakkak. Hemen bunun arkasından farklı yönlere çekmek, kötü tezahürat yapmak, yanlış beyanlarda bulunmak çok yanlış olur.
Hocaya da tepkiler var seyirciden. Hoca devam edecek mi? Devam etmeyi düşünüyor musunuz? Kemal Kılıç'la.
Şimdi tepkiler hocaya da oldu biliyorsunuz maçta 60. dakikada. Oyuncularımıza da oldu. Böyle bir şey yok. Maçın ortasında oynayan topçuya böyle bir tezahürat yapmak o çocukların neşesini, moralini bozuyor biliyorsunuz. Şu anda öyle bir düşüncemiz hiç aklımızın ucundan dahi geçmedi. 3 maçta bir hoca değişmez biliyorsunuz. Bu daha 3. maçımız. Daha önümüzde güzel günler olacak. Bunu o şekilde hemen hocayla devam etmek istiyor musunuz gibi soruyla yorumlamanız bana göre iyi değil.
Ama ben taraftarın tepkisini dile getirdim. Ben gazeteci olarak sorarım ben yani bunu.
Taraftarın tabii ki muhakkak muhakkak siz soracaksınız. Taraftarda tabii ki bazı kesimlerde tepkiler var. Hocaya var, oyuncularımıza var, yönetime var. Herkes herkesi sevmek, hemen beğenmek, kabul etmek zorunda da değil. Zaman içinde çok daha iyi olacak.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.